Merhaba arkadaşlar, Borsa Halka Arz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Doğuş Otomotiv hisse senedi hakkında konuşacağız. Doğuş Otomotiv şu an itibariyle yüzde sıfır nokta altmış üçlük geri çekilmeyle iki yüz yirmi bir lira doksan kuruş bölgelerinden işlem görüyor. Bunun yanı sıra yine teknik analizine baktığımızda saatlik açısından özet olarak nötr bölgede olsa da günlüğe baktığımızda güçlü al sinyali görebiliyoruz. Onun dışında haftalığa da baktığımızda haftalıkta da yine güçlü al ve aynı zamanda aylığa baktığımızda aylıkta hareketli ortalamalarda güçlü al sinyali alırken teknik indikatörlerde güçlü sat bölgesinde ve nötr bir tablo görebiliyoruz. Onun dışında grafiğe geçtiğimizde Doğuş Otomotiv biliyorsunuz dört yüz on beş lira seviyelerinden ortalama bir geri çekilme yaşamaya başlamıştı. Geçen sene temettü verdikten sonra kademe kademe düşüşler yaşadı ve şu an itibariyle de, e, bir ufak yükseliş ivmesi oluşturmuş durumda. E, bu düşüş ortalama yüz altmış sekiz yüz altmış dokuz lira bantlarına kadar devam etti ve bu bölgeden sonra bir tepki alarak yukarı doğru güçlü bir ivme başlattı. BIST yüz endeksi ile paralel bir şekilde. Aynı zamanda Borsa İstanbul'un da iyi bir şekilde devam ettiğini biliyoruz. Burada Doğuş Otomotiv için bahsedebileceğimiz önemli bazı seviyeler var. İlk etapta iki yüz yirmi üç iki yüz yirmi dört lira bantları önemli bir direnç noktası oluşturabilir. Hatta şöyle iki yüz yirmi dört lira bantları dersek daha doğru olur diye düşünüyorum. iki yüz yirmi dört lira seviyeleri bizim için kritik bir seviye. Eğer bu seviyelerin üzerinde güçlü bir kapanış görebilirsek bir sonraki önemli direnç diyebileceğimiz seviye artık iki yüz kırk lira seviyeleri olacak. Daha öncesinde destek olarak çalışmış, direnç olarak çalışmış bir seviye. Bu nedenle iki yüz kırk lira bantları burada bir sonraki önemli direnç noktası olacak. Ve bu seviyelerin de yukarısında artık bir sonraki direnç diyebileceğimiz belki ara direnç olarak iki yüz altmış lira seviyelerinden bahsedebiliriz ama güçlü direnç olarak iki yüz seksen beş iki yüz doksan lira aralığı yine önemli bir eşik olacak. Destek olaraksa eğer bu seviyeyi aşamadı ve bir satış baskısı yedi, olası geri çekilmelerde destek diyebileceğimiz ilk bölge iki yüz altı lira iki yüz yedi lira seviyeleri, biraz daha aşağısında iki yüz lira seviyeleri var. Yani şu kırmızı aralık bizim için önemli bir destek aralığı arkadaşlar. Olası geri çekilmelerde bu bölgeden eğer bir direnç alıp düşüş başlarsa bu seviyeler ilk önemli destek noktamız ve bu seviyelerin de kaybedildiği senaryoda bir sonraki güçlü destek diyebileceğimiz artık yüz yetmiş beş lira bantları yeniden ortaya çıkıyor. Onun dışında bir de BIST yüz endeksimize bakalım isterseniz. BIST yüz endeksi de iyi bir performans sergiledi ve, e, ne yazık ki on bin beş yüz yetmiş bir direncine takıldı. on bin beş yüzlü seviyeler biliyorsunuz bizim için önemli bir direnç noktasıydı ve bu seviyeyi aşamayıp iki gündür kırmızı mum yaktığını görüyoruz. Burada olası geri çekilmelerde yine BIST yüz endeksi için destek diyebileceğimiz seviyeler belki on bin yüz yetmiş iki, belki biraz yukarısında on bin iki yüz yetmiş seviyelerinden bahsedebiliriz. on bin yüz yetmiş önemli bir destek, biraz yukarısında on bin iki yüz yetmiş de ara destek noktası olarak çalışabilecek bir seviye.
Onun dışında direnç olarak on bin beş yüz bölgesinden bahsettik. on bin beş yüz seviyesi üzerinde güçlü kapanışlar sonrasında bir sonraki önemli hedef artık on bir binli bölgeler olabilir. on bir bin iki yüz burada eski zirve noktası olması sebebiyle bir direnç noktası oluşturabilir. Eğer bu seviyeleri de aşarsa zaten BIST yüz endeksi kendisine yeni zirve noktaları arayışı içerisine girecek. Onun dışında bu videoda bahsedebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.